Arkadaşlar bugün sizinle birlikte kafe yapacağız. Evet arkadaşlar, kafemizi arkadaşlar yaptım ama azıcık eksikleri kaldı arkadaşlar.
Hele hele bir sen neye şey yaptın?
Hemen arkadaşlar başlayalım.
Bu zeytin meytin niye getirtti böyle?
Şurada arkadaşlar yaptığım eşyalarım var. Şimdi biz bunları alırım arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi alırım.
Oğlum ya vallahi
Bir tane arkadaşlar şu blok, bir tane blok, tamam. Sarı blokla, yani sarı blokla arkadaşlar turuncu blok dikelim.
pis çocuktur ya.
Tamam. Şunu şey yapmamışım. Ha, yapmışım, tamam. Yanlışlıkla şurayı da açmışım. Tamam, koyalım. Hemen böyle teker teker arkadaşlar şöyle koyuyorum. Böyle yakışır şekilde. Şöyle.
Selam arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar e, dikelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey bakacağız.
Ve arkadaşlar e, burada yani bu kafemde arkadaşlar yani çay içilebilir, kahve falan içilebilir, öyle yapacağım.
Böyle kitaplar var gördüğünüz gibi. Şiirlere bakacağım ben. Ee, şiirler var.
Merak etmeyin arkadaşlar, içeri de şey yapacağım.
Bunlara bakacağız.
Böyle yapalım. Şöyle. Hem burayı yapalım. Burada akşam oluyor. Neyse. Hemen şöyle bir yapmaya başlayalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hop. Ay. Şurayı yanlışlıkla doldurdum ve çok uzun oldu. Mecbur burayı kapatacağız.
Ben bunu anlamadım.
Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar kapattık. Tamam. Hemen şunları şöyle bir dikelim. Şöyle koyalım. Tamam. Koyalım. Ve tamamdır. Burayı yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tam şunları arkadaşlar koyup lamba yapacağım. Lamba olmazsa arkadaşlar karanlık olur. Hem nasıl görecekler ki? Neyse koyalım. Şöyle, şöyle, şöyle ve hop. Tamam. Dikelim. Şöyle önümüze geçeni yapıyoruz yani. Şöyle şunu kıralım. Buraları yapalım. Şöyle.
Buraya arkadaşlar kıralım.
Gördüğünüz gibi var.
Hemen arkadaşlar yapalım. Evet, burayı da şöyle şunu kıralım. Burayı yapalım. Tamam. Yapalım. Böyle. Burada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim videomu arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre. Şimdi arkadaşlar kafemizi yaptık. Şimdi kasamızı yapalım. Kasamızı şu odundan yapacağım. Şöyle. Burayı da. Tamam. Şurasının kasamızın giriş ve çıkışı olsun. Şurayı da şöyle bir kapatalım. Yok, bu olmadı. Heh. Bakayım. Bu da olmadı. Şu oluyor mu? Neyse, bu olsun hele bir. Şuraya arkadaşlar bir tane bir koltuk koyalım. Bir tane bir koltuk bize yeter arkadaşlar.
Abone olayım mı sana? Bak abone olayım.
Hemen arkadaşlar yapayım. Tamam. Yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, masamızı yapmaya başlayalım. Şöyle bir tane de şu yünden koyacağım. Yani buraya arkadaşlar masa gibi yapıyorum. Şöyle burayı da yapalım. Hı. Şimdi şurayı da yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar masamızı yaptık. Envanterimizi temizleyelim. Hemen burayı da atalım. Tamam. Hemen arkadaşlar e, yapalım. Gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi arkadaşlar e, bir yatak atıp uyuyalım. Şöyle. Tamam, uyuyalım. Tamam. Kalktık. Şimdi arkadaşlar şuraya C yazacağım. Yani kafe yazacağım. Şöyle. Hemen arkadaşlar yazalım. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şurayı da yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafe yazımızı yaptık. Yani C yazımızı yazdık.
Envanterimizi temizledik. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafemizi yaptık. Bugünlük bu kadardı. Eğer başka videomu istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni tuşumu e, tuşlamaya basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Ya bir sus ya.